Okula giden çocuğu olanlara üç bin sekiz yüz yetmiş dört T L yardım geliyor. Sadece dört şart aranacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş, son dakika açıklamasında çocukları okula gidenler için bir destek ödemesinin yapılacağını duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak göreve gelen Bakan Mahinur Özdemir Göktaş yaptığı bir son dakika açıklamasında çocukları ilkokul, ortaokul, lise, üniversiteye giden ailelere yönelik destek paralarının Ekim ayında hesaplarına aktarılacağını, henüz kayıt yaptırmayanların başvuruda bulunacağını duyurdu. Bakan Göktaş, yaptığı açıklamada, S E D ödemeleri kapsamında Ekim iki bin yirmi üçte çocukları okula gidenlere toplam beş yüz seksen milyon lira ödeme yapıldığını söyledi. Bu destek ödemeleri e-devlet üzerinden başvuru yapanlara Kasım ayı sürecinde de devam edecek. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, çocukların ailelerine temel ihtiyaçları ve eğitim masraflarının karşılanması amacıyla destek ödemeleri yapılacağını belirterek, şu bilgileri paylaştı. Sosyal ve ekonomik destek ödemeleriyle aileleri yalnız bırakmıyoruz. S E D, ailelerin ve çocuklarının temel ihtiyaçlarını ve eğitim masraflarını karşılıyor. Ekim iki bin yirmi üçte S E D'den yararlanan çocuklara ödeme olarak aile hesaplarına toplamda beş yüz seksen milyon T L yatırdık. Kimler başvurabilir? Başvuru koşulları şu şekilde açıklandı. A. Bakım kararı alındıktan sonra çocuklar sosyal yardım kuruluşlarında bakıma tabi tutulur ve destek verilmesi halinde aileleri veya yakınları yanına aldığı çocuklar. B. Maddi imkansızlık nedeniyle destek alamayan ve tek başına bakmak zorunda kalmadan aile bireyleri veya yakınları tarafından sosyal ve ekonomi destek hizmetlerinden yararlanılarak bakılabilen korunmaya muhtaç çocuklar. C. Bakım tedbirlerine ilişkin karar tarihinde yaş sınırına ulaşmış olması nedeniyle sosyal kurum veya bakım kurumlarından ayrılan ve çalışmaya veya mesleki eğitime devam eden ya da iş veya meslek bulmakta zorluk çeken gençler. D. Olağanüstü afet, doğal afet, hastalık, kaza geçirmiş olup kendisinin ve ailesinin temel ihtiyaçlarını belirli bir süre karşılayamayan kişilerin çocukları ile tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalan kişilerin çocukları. Değerlendirme nasıl yapılıyor? Değerlendirme şu şekilde yapılır. Başvurunuz gönderildikten sonra aileniz araştırılacak ve incelenecektir. Bu dönem ailenin ekonomik ve sosyal durumunu, yerel durumunu, yaşadığı ortamı, sosyal destek sistemini, hane gelirini, çocuğun aile içindeki konumunu, okula devam durumunu, çocuğun korunma ihtiyacını ve benzeri değerlendirmenin zamanı değerlendirilir. Sorunların çözümü, aile içindeki bireyler arasındaki iletişim, yaşanılan yerin fiziksel özellikleri ve şartları da değerlendirmeye alınır. S E D kapsamında olmadığı düşünülen kişilere e-posta veya yazılı olarak bilgi verilecektir. Başvuru sonrası değerlendirme sonucunda uygun görülmeyen aileler, sisteme uygun olmayan yetişkinler ve çocuğu olmayan aileler S E D desteği alamayacak. Bu ailelerin maddi veya nakdi yardıma ihtiyacı olması halinde Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yönlendiriliyorlar.